Başlat. Merhaba arkadaşlar. Golden Stars Gaming'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle bir vlog ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu arada yeni bir mikrofon görmek isterseniz tripod olmadığından TC'lerimi kullanıyorum. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmadan devam edelim biz. Bu arada benim ağzıma denk gelen şöyle. Şimdi daha iyi. Evet arkadaşlar, bugün YGYO kanalından Hakan'la beraber korku evine gittik. Ve tabii iki arkadaş daha vardı. Gördüğünüz gibi zaten bu benim. Bu da Hakan arkadaşlar. Güzel vakit geçirdik yani arkadaşlar. Eğlenceliydi. Korku evinin sahibinden rica ettim ve nasıl desem, korku evindeki kamera kayıtlarımızı istedim arkadaşlar. Sağ olsun sahibi de kırmadı beni. Verdi. Alacağım yarın akşam saat 6-6.30 civarında renderlayıp sizin için YouTube kanalımda yayınlayacağım. Sosyal ağlarımdan da Instagram olsun, Facebook sayfam olsun, Facebook profilim olsun, ondan sonra YouTube olsun, 4 yerde yayınlamayı düşünüyorum arkadaşlar videoyu. Gerçekten güzel, eğlenceli vakitler geçirdik. Tabi biz biraz korktuk ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Korkmazsak olmaz zaten. Maksat korkmaktı arkadaşlar. Şimdi yani yarın o video gelecek. Biraz korkabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim sizlere. Korkabilirsiniz ne demek ya? Gülmekten öleceğiniz kesin arkadaşlar. Güzel muhabbetlerimiz oldu. Sağlam muhabbetlerimiz oldu. Özellikle remix yapılacak bir kısım çıktı.
Benim yaptığım bir espri sayesinde arkadaşlar. Bakalım remix yapabilirsem o kısma bir remix yapmayı düşünüyorum. Gerçekten eğlenceli bir video oldu. Ve eğlenceli dakikalar geçirdik yani. Video demişim yani. Eğlenceli vakitler geçirdik arkadaşlar. Bu arada yeni mikrofon aldım dediğim gibi. Şuradan şöyle görüyorsunuz, yanlış anlamayın. Yaka mikrofonu aldım arkadaşlar. Yakayı değil tripod ile kullanacağım bu mikrofonu da. Yakada kullanırsam zaten sesim fazla gitmiyor. <clears throat> Çığlık çığlığa bağırmaktan sesim kısıldı zaten bugün. Dediğim gibi arkadaşlar, yarın gelecek bir video, yani garanti. Renderlaması hemen biterse zaten 50 dakika, 1 saat 10 dakika falan durduk. Ben bunu part part şeklinde yapmayı düşünüyorum. Yani 30'ar dakika, 20'şer 20 dakika falan, 1 saat olsa 2 4 2 4 6, aynen 3 parttan yayınlayabilirim onu. Hepsini de arka arkasını yayınlayacağım. Arkadaşlar, arka arkasını yayınlayacağım yani. Umarım izlerseniz 3 parttan oluşacak. Çünkü 1 saatlik videoyu upload etmesi, render etmesi zaten 4, 2 saat, 3,5 saat falan. 15 dakikalık bir video. 1 saatlik olduğunu düşünürsek zaten bir günümü rahat alacak. Bir de siz izlemekten sıkılacaksınız. Büyük ihtimal veya yarımşar saatlik şeyle yapabilirim. 2 part yapabilirim. 30 dakika olabilir aslında. Sadece bir video düzenleme programından geçirip atarım. 1080 piksel format çözünürlüğünde. 1080, aynen doğru söyledim. Neyse arkadaşlar, biz kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar yeni serilere başlamayı düşünüyorum. Mad Games Tycoon YouTuber sayfa başladık. Tabii o YouTuber sayfadan çektikten sonra bilgisayar format atmak zorunda kaldım. Onun için birinci bölümden bir daha başlayacağım.
American Truck Simulator'ımız var. Bunun videosu da gelebilir bugün. Yarın pardon. Car Mechanic Simulator videosu gelebilir. CSGO'yu daha bugün sabah yükledim. Ama Euro Truck Simulator gelebilir. GTA 5 gelebilir. GTA 5 yükledim arkadaşlar. Ondan sonra Left 4 Dead 2'den ufak bir korku sahnesi alabilirim. Veya Outlast, Zula Minecraft'ta olabilir yani, ama aklımda şu an Outlast, Minecraft ve bir de GTA 5 var aklımda. Bu üçünden, hatta 4 oyundan video çekebilirsem zaten, şimdi sığdırabilirsem hepsini bir güne, yarın bir gelir, 2 gün sonra bir tane daha gelir. Diğer iki video da haftaya gelir zaten. Çünkü Perşembe günü Afyon'a gideceğim. Ayın 23'ünde yani arkadaşlar. Ayın 23'ünde saat 1.30'da Afyon'a yolcuyum. Okullar açıldı biliyorsunuz malum. Ve ben bayağı bir geç kaldım okula gitmek için. Bu yüzden arkadaşlar bir hafta falan, bir haftada iki video, haftada iki video yani, şimdilik haftada iki video gelecek yani. Ama hep bütün oyunların hepsini bir bugünüme sığdırabilirsem yarın akşama kadar renderlamasını yaparım. Zaten 15 dakikalık videoların renderlamasını yaparız yani. O renderlamalardan sonra hepsini sıralara zamanlayarak YouTube üzerinden yükleyebilirim. Bir de arkadaşlar sağ üst karttan, size göre sağ üst burası yani, bana göre burası, şu anda size göre burası. Önerdiğim videolardan CSGO silah yarışması adlı videomu izleyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir video oldu o da. Arkadaşlar beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Videolarımı beğeniyorsanız eğer like atmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Oyunsuz kalmayın.